Arkadaşlar, iyi şarkı söylemeniz için en önemlisi diyafram. Ee, mesela benim en çok kullandığım, şimdi benim tabii sesim pek iyi değil de <laughs> yani kendi kendime bir şeyler yapıyorum. Mesela şey yapıyorum, kapıya kağıt koyuyorum ve düşürmemek için üflüyorum. Tüm gücümle onu orada tutmaya çalışıyorum. Tabii ki de diyafram çalışmaları aşırı önemli sesinizin devam edebilmesi için, yani anladınız. Şan derslerine de bakıyorum. Ee, özellikle Instagram'da bir tane adam var. Ee, o şarkı söylerken ben de söylüyorum ya da onun dediklerini yapıyorum. Ama tabii ki de çok iyi değil. Ben size söyleyeyim şimdi. Ayrılık şakası yok bunun. Artık yorgunum görüyorsun. Aldın nefesi yorgunum. Artık yorgunum görüyorsun. Bunu çok kötü söyledim. Başka bir şey söyleyelim. Bu diyaframa çalışıyorum ben. Bir de şan derslerine. Vaz. Yok, olmaz. Başka bir şey söyleyeyim. Seni benden ne bu şehir ayırır ne de ecel. Yüreğim en fazla dil yarası acıtır. Bu sevdaya hangi yaban eller gelir uzanır. Kendine iyi bak, sana bir şey olmasın. Seni benden ne bu şehir ayırır ne de ecel. Yüreğim en fazla dil yarası acıtır. Bu sevdaya hangi yaban eller gelir uzanır. Kendine iyi bak, sana bir şey olmasın. Yüreğim darda, aklım firarda. Sebebim olur ölüme ayrılık.